Bir de Ama şimdi ayrı bir şey mi öğreniyoruz Ne yaptık? Çalıştık mı yoksa sıra evet. sende mi şu an? Yok çalıştım. Mı? Yaptın mı? Evet. Ben de yapabilir miyim onu? Evet. Ha? Zor mu? Kolay mı? Yap evet. kolay. Ama onu öğrenmek güzel değil mi? Evet. Hadi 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 hadi. hadi. Yat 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 yat. Atlıyor atlıyor. Tamam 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 hadi, tamam kapat diyorsun. Kapat. Kapat diyor. Evet, dağıtacağız. Evet. İşte bu kadar. Evet. Öğren. Gayet başarılı İnşallah. Öğrenisi anlatacak kız evet. şimdi. Değil mi? Evet, hal anlat evet. başkanıma nasıl yapılıyor? Ee, buradan bakıp şu şekilde şuraya e, böyle bastırıyoruz. Kaç yani. defa? 30 defa. Ondan sonra iki kere de ağza nefes veriyoruz. 30 defa. İnşallah çalışır. <laughs> çalışır mı kurtarıyoruz. <laughs> Tebrik evet. Evet, <güzel. gülüyor> ediyorum. Güzel öğrendin, çok da güzel uyguluyorsun. Sağ olun hocam. Ben az önce hocam bebeği kurtardım Bebeği kurtardın zaten. Ayağa kaldı. Bebeği kurtardın. Bunu da ayağa kaldıralım. Hocam. 30, 30 tane. Evet. 30. Hadi. Bir. Az bir, daha, bir, daha gel. Bir, gel. Üç. Bitti. başkanım beraber bitirelim. Oh, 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 oh. Bunların ikisi de güçlü. Hadi! <laughs> Bitirin başkanım. Evet bitti bunu. Sana abi İşini tamam tamam. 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 Tebrik ediyoruz. Allah. Tamam. Tebrik ediyoruz. Karadeniz havadis. Karadenizden dünyaya açılan pencere.